Güney Afrika'nın KwaZulu-Natal bölgesinde yaklaşık yüz bin kişilik cemaatiyle yerel bir Afrika kilisesi olan Korintiyan Kilisesi'nin hikayesi inanç ve dönüşümle örülü. Bu kilisenin öğretileri ana akım Hristiyan mezheplerinden farklılık gösteriyor. Tek Tanrı inancını benimseyen, Hazreti İsa'yı son peygamber olarak kabul eden bu cemaatte domuz eti tüketilmez ve ibadet sırasında ayakkabı çıkarılır. Ancak kiliseyi diğerlerinden ayıran bir başka çarpıcı detay daha var. Ay yıldız sembolü. Kilisenin lideri Richmond'a göre bu sembol ailesinin geçmişine dayanan bir anlam taşıyor. Büyük babam Abdel Müslümandı. Babam Yohannes ise Hazreti İbrahim'in yolundan giden biriydi. Babam büyük babasını hiç tanımamış ama annesinden duyduklarına dayanarak kilisenin sembolü olarak ay yıldızı seçmiş, diyor Richmond. Bir rüya ile başlayan yolculuk, Richmond'un İslam'a olan yolculuğu ise ilginç bir şekilde bir rüyayla başlıyor. Bir gece kilisede uyurken bir ses duydum. Ne bir yüz vardı, ne bir figür. Sadece bir ses bana cemaatimin beyaz giymesini istediğini söyledi. Ertesi gece aynı rüya tekrarlandı. Üçüncü gece ise ses daha agresif bir şekilde aynı şeyi tekrar etti, diye anlatıyor Richmond. Bu rüyaların ardından cemaatini toplayıp durumu onlara açıklayan Richmond, ne yapacağını bilemez haldeydi. Ancak cemaatinden aldığı destek cesaretini artırdı. Herkes beni destekledi. Bu benim için bir işaretti, diyor. Bir buluşma ve büyük dönüşüm. Bir gün kilisede büyük bir törene hazırlanırken rahiplerinden biri yanına gelip bazı Müslümanların kendileriyle görüşmek istediğini söyledi. Bu kişiler kilisenin ay yıldız sembolünün anlamını merak ediyordu. Onlarla karşılaştığımda rüyamdaki insanları gördüğümü fark ettim. Hepsi beyazlar giymişti. O an rüyamın gerçekleştiğini anladım, diye açıklıyor Richmond. Bu karşılaşma Richmond'un hayatında bir dönüm noktası oldu. O gün cemaatine kararını açıkladı ve şaşırtıcı bir şekilde bin beş yüz kişilik bir kalabalık onunla birlikte şehadet getirerek İslam'ı kabul etti. Apartheid'in gölgesinde İslam Richmond, Güney Afrika'daki Afrikalılar arasında Müslümanların az olmasının tarihsel bir nedeni olduğuna dikkat çekiyor. Apartheid rejimi. Müslüman kardeşlerimiz bize ulaşmaya çalıştı ama rejim onların Zulu ulusundaki Afrikalılara İslam'ı tebliğ etmesine izin vermiyordu. Hertz, Muhammed'den ve Kur'an'dan tamamen habersizlik.
Diye ekliyor. Ancak Richmond son yıllarda durumun değiştiğini ve Güney Afrika'daki Müslümanların İslam'ı daha geniş çevrelere tanıtma konusunda büyük çaba gösterdiğini belirtiyor. Şimdi daha fazla Afrikalı İslam'ı keşfediyor ve bu beni çok umutlandırıyor diyor. Richmond'un hikayesi sadece bir kişinin inanç yolculuğu değil, aynı zamanda tarih, kültür ve ruhaniyetin birleştiği bir yolculuk. Güney Afrika'nın kalbinde inanç ve rüyalarla şekillenen bu değişim, inancın dönüştürücü gücünü bir kez daha hatırlatıyor.